Mahur nerede kaldı?
Şimdi konuştum baba, yoldaymış, gelir birazdan.
İyi akşamlar herkese.
Gel Ozan gel. Şirkete bir yaramazlık yok değil mi? Bu Mahur'un meselesine uğrayamadım ne zamandır.
Ben hallediyorum baba, merak etme.
Sen hallediyorsun. Bunu son söylediğinde yüklü bir banka borcunun altına girmiştik.
Ama yaptığımız yatırım sayesinde de şirketimiz neredeyse iki kat büyümüştü.
Ve büyüdü de ömrümüzden de ömür gitti.
Ay ne olur şu yemekte iş konuşmayın Allah aşkına.
İyi akşamlar Türel ailesi.
Aa halacığım geldi, hoş geldin.
Ne haber kuzum?
İyiyim.
Ee, anlatın bakalım. Bu geceyi niye borçluyuz?
E, özgürlüğünü kutluyoruz.
Ya da o kaba saba adamdan kurtulmanı diyelim. Neydi adı ya? Cemal miydi?
Celal.
Neyse işte. Sen niye gülüyorsun Necati abi? Hayırdır?
Sırf adamı önemsemiyormuş gibi görünmek için adını bilerek yanlış söylemene güldüm.
Onu nereden çıkardın şimdi?
İlkokulda bir çocuk vardı. Beni itmişti, kafamı çok kötü vurmuştum. Adı Tolga'ydı. İnsan böyle şeyleri asla unutmuyor. E adamın da senin burnunu <laughs> kırdığını düşünürsek. Yani adını unutman pek gerçekçi gelmedi bana. <laughs>
Necati, kırk yılın başı bir yemekte toplandık hep beraber. Ne olur zehretme.
Aa, ama sizin de sense of humor'unuza ne oldu Allah aşkınıza?
Ne oldu?
Efendim iyi akşamlar.
Ben bunu istemedim.
Efendim şu masadaki bey gönderdi.
Aziz, Aziz.
Abi sen dur.
Nereden çıktın lan sen? Nasıl çıktın?
Nöbetçi hakim dosyaya baktı ama pek bir şey bulamadı. Fotoğraflar da ortada yok. Ve başka da bir delil olmayınca serbest bıraktı beni.
Durun lan Aziz Bey lütfen. Aziz Bey. Bu sefer öldürürüm.
Yapmayın Aziz Bey.
Temas yok.
Sakin ol. Aziz Bey. Lütfen bir sakin problem mi var?
Derhal atın bu adam buradan.
Tamam Aziz Bey.
Bu ne terbiyesizlik. Polis çağırın lütfen.
Aziz Bey lütfen.
Gebertirim lan seni. Gebertirim seni.
Sakin
Lütfen sakin ol.
Abi saçmalama.
Sakin kalmanı tavsiye ederim. Heh, başrolümüz de geldi.
Ya yeter! Yeter, sen çıkmayacak mısın bizim hayatımızdan?
Henüz değil.
Seni öldürürüm. Bu sefer seni öldürürüm.
Lütfen.
Yemin ediyorum bu sefer öldürürüm. Gebertirim seni.
Baba dur!
Paramparça ederim.
Baba! Baba dur baba!
Lütfen.
Bırak
Yapmayın, sakin olun lütfen.
Baba!
Beyefendi.
O zaman planda küçük bir değişiklik yapıyorum. Mahur Hanım gidip ifadesini değiştiriyor. Ben de onun güzel bir hayat yaşamasına izin veriyorum.
Öyle bir şey asla olmayacak.
Şu teklifimi bir düşün.
Bu iş burada bitmedi.
Kesinlikle.
Beyefendi sizden de burayı terk etmenizi rica edeceğim. Lütfen.
Balığımı getirin. Hadi.
Dün öğle saatlerinde Cumhuriyet Savcısı Ali Güven Özyılmaz'ı öldürme şüphesiyle gözaltına alınan Savaş Yıldırım bu akşamüstü nöbetçi mahkemece delil yetersizliğinden tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Cumhuriyet Savcısı Ali Güven Özyılmaz'ı bir süredir araştırılıyor.
Vay kansız. Şirin Hanım. Şirin Hanım.
Efendim?
Benim acil bir işim çıktı. Bir iki saate geleceğim. Sen Zerç'e bakarsın, tamam mı?
Tamam.
Hakim nasıl yapar böyle bir şeyi? Adam gözümüzün önündeydi diyorum sana, karşımızdaydı.
Şunu da vereyim ablası.
Aziz ne yapacağız?
Bilmiyorum Firuzan, düşünüyorum.
Hayırdır kızım, ne oldu? Yok bir şey abla, boş ver.
Bu adam durmayacak belli baba. Baksana dibimize kadar girip tehdit etti. Bu ne cüret?
Mahur asla çıkmıyorsun evden.
Yine olan bana oldu yani.
Adamın derdi sensin zaten.
Ya belki de bu kadar büyütülecek bir şey yoktur ortada.
Nasıl yani?
Ya sonuçta adam Mahur ifadesini çeksin tamam demiş. E sen de ifadeni çek olsun bitsin bu iş.
Ne?
Adam zaten dışarı çıkmış.
İyi de yargılanacak. Ben de gidip ifademi vereceğim.
İyi de senin peşini bırakmıyor.
Ne yapalım peki Dilşat? Ne yapalım söyle.
Mahur bak sen korkmuyor olabilirsin ama ben çok korkuyorum. Burada benim bir oğlum var ve bu adam da bir psikopat.
Ama o adamın dediği olmayacak. Ben öyle bir şey yapmayacağım.
Tamam yeter.
Oğlum biz gel çıkalım.
Nasıl bir belaya bulaştık ben anlamıyorum ki. Polis kâr etmiyor, hakim mahkeme kâr etmiyor. Nasıl çıkmış bu herif?
Mahur'un götürdüğü fotoğraflar birden yok olmuş baba. Savcı da delirmiş tabii. Hakim de savcıya kızmış. Demiş tutuksuz yargılansın. Herif yedi sekiz tane avukatla gitmiş mahkemeye.
Fotoğrafların bir yedeği falan yok mu?
Yok Ozan. Polise teslim ettiğimiz için aklıma gelmedi yedeklemek. Oldu mu?
Yok, böyle olmayacak bu iş.
Mahur, belki de bir süreliğine yurt dışına çıkmalısın.
Uzaya çıkayım istersen Ozan. Sanki yurt dışında adam bulmak çok zor da.
Gizli bir yere gidersin. Böyle mahkeme sonuçlanana kadar.
Hayatta olmaz. Deliririm ben öyle dağda bayırda.
Kızım sen de ne inatçısın be?
Ya gitmeyeceğim abi, hiçbir yere gitmeyeceğim ben.
İyi, beklersin burada öldürsün diye.
Belki de istediğiniz budur.
Mahur, iyice saçmalamaya başladın, farkındasın değil mi?
Bence de.
Mahur Hanım.
Hı, efendim. Tamam.
Mahur nereye? Mahur! Mahur!
Ne işin var senin burada?
Sizinle bir şey konuşmaya geldim. Binin arabaya.
<laughs> Niye biniyorum ya arabaya?
Bayan, daha rahat konuşmak için. Hadi binin arabaya.
Ya söyle burada ne söyleyeceksen.
Behiye! Behiye nerede kaldı bu kız? Git bir bak.
Ben bakarım Aziz Bey.
Aa, ne yapıyorsun? Ya bıraksana kolumu.
Binin dedim arabaya.
Ya niye biniyorum arabaya?
Konuşacağız.
Ya ne konuşacağız?
Anlarsın.
Ne oluyor lan? Şşş. Ne yapıyorsun kıza? Nereye götür? Mahur bir şey mi yapıyor bu sana?
Ya manyak mısın sen? Ruh hastası mı? Dur, durdur şu arabayı. Durdur diyorum sana.
Aziz Bey, Mahur.
Ne? Ne Mahur'u?
Celal Maraşlı.
Ne diyorsun Ozan, adam gibi anlatsana.
Mahur'u kaçırdı diyorum. Bağırdım ama durduramadım.
Ne?
Saçmalama.
Ne diyorsun ya?
Ne olduğunu anlayamadan aldı götürdü Mahur Hanım'ı.
Resmen kaçırdı kızı.
Ya yok artık.
Ya durdur şu arabayı.
Olmaz. Benimle geliyorsun.
Ya nereye geliyorum ben seninle?
Düşünüyorum.
Ya saçmalama, durdur şu arabayı.
Ya durur musun bak kaza yapacağız. Dur!
Ya durdur dedim.
Bayan!
Alo baba.
Ver şunu. Aziz Bey, merak etmeyin. Kız benimle güvende.
Sen ne yaptığını sanıyorsun lan? Derhal getir kızımı geri.
Ya ne yapıyorsun?
Kapattı.
Polisi arıyorum.
İyiliğin için bayan. Anlayacaksın.
Bu yaptığının bedelini çok fena ödeyeceksin Maraşlı.
İspatla demiştim.
Bunun beni kaçırmanla ne alakası var?
Anlarsın.
Ya delirtme beni, durdur şu arabayı diyorum sana.
Kusura bakma ama olmaz.
Eşkıya mısın sen? İnsan kaçırmak ne demek zaten?
Anlarsın dedim.
Sakin ol Mahur. Sakin ol.
Dur! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur!
Yardım edin! Yardım edin!
Buraya gel!
Yardım edin! Yardım edin!
Dur!
Yardım edin! Bırak! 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 Bırak beni!
Hoşuna gitsin gitmesin. Bir süre benimlesin.
Aldı götürdü bu adam kızımı. Ne yapıp edip kızımı bana getireceksiniz. Derhal.
Aziz Bey, merak etmeyin. Biz her şeyle ilgileniyoruz. Güvenlik görüntülerinde aracın plakası, modeli, her şey mevcut.
Efendim? Evet geldi arkadaşlar. İlgileneceklerini söylüyorlar. Tabii. Emniyet müdürü.
Buyurun müdürüm. Tabii tabii. Hemen eve intikal ettik. Zaten elimizde aracın plakası, modeli, her şey mevcut. Bütün ekiplere haber verildi müdürüm. Bir iki saate buluruz. Anlaşıldı. Emredersiniz.
Alo. Tamam. Teşekkür ederim. Bekliyoruz. Sağ olun. İyi akşamlar.
Merak etmeyin Aziz Bey. Bulur bulmaz biz size haber vereceğiz. Endişelenmeyin. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Aksiyonsuz bir günümüz geçmiyor.
Nereye götürmüş olabilir ki Mahur?
Ne bileyim ben.
Alo Şirin Hanım. Ben iyi dinle. Ben birkaç gün ortalarda olmayacağım. Acil bir işim çıktı. Polisler gelebilir kapına. Benim nereye gittim bilmiyorsun. Zeliş'i al size gidin. İyi bak ona, tamam mı? Ben de geleceğim, merak etmeyin. Eyvallah.